Sıradan bir ağaç dalıyken usta ellerde bir sanat eserine döner. Gücü ve sağlığı uzun bir ömrü simgeler. Hayat yolculuğuna adım adım eşlik eder. Ben giderim, o gider. Devrek, Batı Karadeniz'de küçücük bir ilçe. Ama adı haritadaki yerinden büyük. Çünkü adını adım adım dünyaya duyuran bir sanatı var. Bastonculuk.
Ben Tansel Işık, Devrek'te bilfiil çalışan en eski baston ustasıyım. Bastonculuk baba mesleği. Rahmetli babamızın bize mirası. Sevdiğimiz bir iş olduğu için, burada yetiştiğimiz için, burada doğduğumuz için bu işe gönül verdik. Farklı alanlarda okumamıza rağmen, öğrenim görmemize rağmen bu işe devam ediyoruz. Dünyaca ünlü devrek bastonlarını yapıp tanıtıp ve bizden sonra gelecek kuşaklara da miras olarak bırakmak için devam ediyoruz. Gayet de memnunuz. Sadece baston da değil, ahşap işlemek bizde aileden gelen bir meziyet, severek yaptığımız bir iş. Hiçbir zaman düşünmedim ben sevmediğim bir işi yapmayı. İktisat okudum, bankacılık okudum ama hep böyle el işleriyle ilgili hayatım geçti. Çünkü benim oyun alanımdı bu atölye. Bu oyun gün geldi bizim mesleğimiz haline geldi. Sevil, kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi abi, çalışıyoruz.
Ha, bitti mi siparişler?
<laughs> Hazırlanıyor, bu hafta sonu teslim edeceğiz.
Bu 27 tane mi yapıyoruz Sevil?
Evet abi. Karışık modellerden falan yapılacak hepsi.
Ha, hep. Hı hı.
Yani çoğunluğu yılan üzerine olacak zaten.
Evet.
O şekilde tamamen teslim edeceğiz.
Bugünlerde turlar fazla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yaz turları diğer turistik yerlere de gidiyorlar. Bastona da gayet rağbet ediyorlar. İnşallah
Evet, çok büyük bir merak var zaten.
daha da yeni ustalar yetiştirip bu işi yayarız birazcık daha. Hadi bakalım.
İnşallah abi.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Devrek'te ağaç oyma işçiliği asırlar önce çıkrık ve iğ yapımıyla başlamış.
Sonraki yıllarda ustalar baston yapımına yönelmiş. Devrek'te bastonculuk bugün de özel bir meslek. El emeği, göz nuru bastonlar sanatla zanaati ahşabın bedeninde buluşturuyor.
Daha evvelden duymuştum ben bu Bir Usta Bin Usta projesinin yapıldığını. Sonradan işte birkaç ay evvel teklif geldi. Böyle böyle bir şey yapar mısınız? Çünkü bana geldi de sevindim tabii. Yani oldukça önem verdiğim bir proje benim bu. Memnun olduk ve işte şartlar, görüşmeler filan derken uygun bir ortam hazırladık. Birçok başvuru oldu. Yaklaşık 45 kişi, 45-50 kişi civarında başvuru oldu. Beraber seçtik. Özellikle gençlerin olmasını tercih ettik. Başladık. Gayet güzel. Günaydın, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, önlüklerinizi alabilirsiniz. Günaydın, hoş geldiniz. Günaydın yavrum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ilk dersimiz. Bugün kızılcık ağacını sıfırdan alıp baston yapmaya başlayacağız. Sen oradan kalkıp şuraya geçebilirsen daha memnun olurum. Gözümün önünde ol. Şu köşede ağaçlarımız var. Şimdi sırayla kalkalım. Oradan birer tane ağaç alalım. Ve yapmaya başlayalım. Ben de size tek tek göstereyim. Bastonumuzu bu ağaçtan yapacağız. Bu ağacın ismi kızılcık ağacı. Son derece sağlam, esnek. Aşama aşama üzerinde hangi işlemler olacağını ben size göstereceğim. Şimdi bunların üzerinde bu siyah kısım, dış kabuğu, bu kabuğu kaldırmamız lazım. Belki çocukken yapanlarınız vardır. Bu kabukları bıçaklar yardımınızla en önünüzde bulunan kazıyarak çıkaracağız. Alttaki beyaz kısmı buluncaya değin. Ondan sonra diğer işlemleri eğeyle törpüle yapacağız. Şimdi benim gösterdiğim gibi nasıl ben yaptıysam şu beyaz kısmı buluncaya değin. Evet. Gayet güzel. Benim bu mesleği tercih etme sebeplerinden bir tanesi de doğayla iç içe olmaktır. Yani baston bir doğallıktır. Bu ahşap bir doğallıktır. Çoğunlukla eldiven kullanır çalışanlar ama ağacı hissetmek, bu dokuyu hissetmek insana farklı bir haz verir.
İlla iyi işte. Oturuyoruz böyle burada bekliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldi, sabah geldi.
Hoş bulduk. Sen mi çentin bunu böyle?
Ya yok kesmeyeceğim. Ben böyle buldum, kestim onu be.
He, zaten öyle olur.
Tek gitti.
Birisi çente, birisi kese.
Allah öyle.
Bu.
Ben kendi çetti görümü kestim.
Sen çentersin, başka bir.
Ben bir adam keser gider.
<laughs> Yani.
<laughs>
Başka var mı evde?
Başka var, 3 tane var dedik be. Onlar kurusun biraz da.
Ha. Kurusun kurusun. Ne kadar oldu keseli?
Ya, iki üç tane oluyor yani.
En az bir sene olmalı.
Oh! Hani o ömrüm çıkaraya koydum.
Tabii. Yeter ya da acele etme, dur bakalım ya. Daha kaç yaşındasın be?
Kim?
Daha ava gideceğiz ya.
Bana geçti benden.
<laughs>
Benden Abdül geçti abi.
Olsun olsun.
Vallahi.
Kurumayınca eğrilir çarpılır.
Tamam işte.
Bükülmesin.
O zaman olur.
Çok kalın olmasın da ağır olur, çok kalın.
Sen onun birini bana yap ha.
Tamam, bakarız.
İkisini sana verir sat.
Çoban çentiği bizim buraların bastonu. Hadi bakalım. İyi günler.
İyi günler. Of anam of.
Devrek bastonunun gövdesi kızılcık, sapı ise ceviz ağacından yapılır. Yörenin bastonculukta ilerlemesinin en önemli nedenlerinden biri içinde bulunduğu zengin ormanlardır.
Burası bir orman memleketi. Türkiye'nin en yoğun ormanlarının olduğu bir bölgenin tam ortasındayız. O konuda da çok şanslıyız yani. Ağacın bol olduğu bir yerdeyiz. Dolayısıyla bu bolluk burada ahşap işçiliğini geliştirmiş. Ve bir dönem yün eğirme çıkrığı, ağızlık, oklava gibi ürünler üreten ustalar baston da yapmışlar. Çünkü baston dünyanın en eski mesleklerinden bir tanesi. İnsanoğlu yaşlandığında veyahut sakat olduğunda bastona ihtiyaç duymuş. Dünyanın hemen her yerinde baston yapılıyor. Ama burada ağacın bol olması biraz daha fazla üzerine yoğunlaşmaya sebep olmuş. Bir de 18-19. Yüzyıllarda batıda bu iş bayağı gelişmiş. Özellikle şehirlerde kılıç taşıma yasaklanınca insanlar bir boşluk hissetmişler ve baston taşımaya başlamışlar. Bunu bir aksesuar olarak taşımaya başlamışlar. Ve birçok çeşit yapılmaya başlanmış. Bu modaya Devrek'te uymuş.
Bastondur bunun adı, kızılcıktan olsa bile çürük dosttan sağlamdır, bu da böyle biline. Bu bir baston dostunun bize yazdığı küçücük bir mani. İşte bu kızılcık ağacıdır bütün bunlara sebep olan. Bir yerinden kesersiniz, 10 yerinden fışkırır. Bizde bir tabir vardır. Devrek bastonu amortisörlüdür derler. Hani arabalarda kullanılan. Bu esnemesinin sebebidir. Esner, insanı tekrar ayağa kaldırır. Tekrar esner, tekrar kaldırır. Bunu binlerce defa yapar. Ama kırılmaz. İşte budur kızılcık ağacının özelliği. Eskiden birkaç çeşitle sınırlıyken devrek bastonu, bu yıllar içerisinde binlerce, yüzlerce, binlerce çeşite ulaştı. Ama eskiden beri gelen, buradaki ustaların iyi bildiği, buradaki köylü vatandaşın iyi bildiği bir baston modelimiz var. Onun adı da çoban çentiği. Niye çoban çentiği derseniz, çobanların daha ziyade kızılcık ağacına uyguladığı bir model. Kızılcık dalları daha ağaçların üzerindeyken, canlıyken, capacanlıyken çizikler atılır üzerine. Bu çizikler yaklaşık 3-4 yıl, belki 5 yıl ağacın yapısına, yerine göre belirli modeller oluşturur. Bu dünyada bir tane olur ve o sadece alanın olur. Onun için özellikle koleksiyonerlerin çok rağbet ettiği, çok ilgi gösterdiği merakların bir modeldir. Burada mesela bir dal var. İşte eskilerin serçe parmak tabir ettikleri bir dal. Biz buna göstereceğiz. Tabii bu çoban çentiğini bir çoban yapar, gider başka bir çoban keser. Ormanda olduğu için sahibi de yoktur. Bu çoban çentiğinin bilinen birkaç tarzı vardır burada. Bunların yöresel isimleridir veya ustaların bulduğu isimlerdir. Üçlü, dörtlü, beşli, karışık, bunlar çentiğin değişik şekilleridir. Çizgiler çiziyoruz. Hafif derisine, etine geçecek gibi. Şimdi ağacın bir tarafını da yapıyorum. Diğer tarafını da yapacağım. Bu yaklaşık 3-4 yıl ağaçta kalacak. İnşallah birisi kesmeyecek veyahut kesse de inşallah bir bastoncuya getirecek. Onun için diyorum ya, sahibi yoktur. Sahibi tam zamanında bulup kesenindir.
Baston yapımı bilgi ve becerinin yanında sabır işi. Bir çobanın çenttiği, diğerinin kestiği, ustanın yıllarca beklettiği dallar, şimdi de Bir Usta Bin Usta atölyesi öğrencilerini sabır sınavından geçiriyor.
Evet arkadaşlar, belli bir aşamaya geldik. Kabuklarını soyuyoruz. Elinizdeki ağaçların her birinin birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Kimisi daha budaklı, kimisi daha düz. Bu kızılcık ağacının değişik yapısı. Bakın arkadaşımızınki oldukça budaklı, yarı çentikli sayılabilir. Diğeri daha düz, daha budaksız. Şimdi bunları bu aşamadan sonra eğlemeye başlayacağız. Eğeyle, törpüyle mümkün olduğunca doğallığını da koruyarak yuvarlayacağız. Niye? Baston bittiğinde pürüzsüz olsun, insanların eline takılmasın, göze hoş gelsin. Bu arada da sağlamlığını korusun diye.
Ahşaba söz geçirmek kolay değil. Onu değişmeye ikna etmek için sabırla, incelikle çalışmak gerekiyor.
Kasım Aralık'ta kesilen, toplanan ağaçlar biz sergiye alırız onları, sergi tabir ederiz. Yaklaşık 2 yıl kurutulur. Ve her biri eğridir. Belki 1000 tane ağaçtan bir tane doğrultma gerek duymayacak ağaç çıkabilir. Bu 2 yıl kurutulduktan sonra fırınlara atılır. Buhar fırınlarında hafif bir yumuşar. Bu yumuşadıktan sonra el yordamıyla tek tek doğrultulur. Ve doğrutulduk, kabukları alındıktan sonra bir 6 ay daha bekler. Çünkü özü ortasındadır. Damarları hiç kesilmemiştir. Lifleri olduğu gibi durur. Yarın bir gün baston yapıldığı zaman, satıldığı zaman eğilip bükülmesin diye bu kadar ihtimam gösterilir. Törpü ve eğe yardımıyla elimizdeki ağaçları mümkün olduğunca yuvarlak hale getireceğiz. Tabii ana formunu da bozmadan. Onun için ne yapmamız lazım? Budak dediği tabir ettiğimiz bu şişkin kısımların aralarını evvela yuvarlayacağız. Ve formu kalından inceye doğru getireceğiz. Hafif bir konik hale getireceğiz. Yani yere basan kısmı Daha ince olacak. Onun için eğelerle benim size gösterdiğim gibi eğeleyerek yuvarlaklığı elde etmek için budak aralarını eğeliyoruz. Çevire çevire.
Devrek'te bastonculuk babadan oğula, ustadan çırağa miras kalan bir meslek. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra baston ustaları ekonomik nedenlerle teker teker tezgah kapatınca çırak da yetişmez olmuş. Oysa her çırak geleceğe yazılmış bir mektup.
İsmim Gürsel Çetin, 54 yaşındayım, Tekirdağlıyım. Ziraat Yüksek Mühendisi olarak uzun yıllar çalıştıktan sonra emekli oldum. Emeklilikten sonra oğlumuzun üniversite tercihini Zonguldak'tan yana kullanmasından dolayı onunla beraber Zonguldak'a geldik. Zonguldak'ta onun yanına yardımcı olmak üzere gelmiştik. Daha sonra işte ne yapalım, nasıl yapalım diye dolaşırken eşim de emekli. Çarşıda Bir Usta Bin Usta projesi kapsamında Devrek Bastonu yapım kursunun olduğunu gördük ve hiç tereddüt etmeden hemen başvurumuzu yaptık. Bunun üzerine ayrı bir sevinç duyduk tabii. Hem vaktimizi değerlendirmek hem de yeni bir şey öğrenmek istememizin bunda büyük etkisi olmuştu. 3 haftalık gibi bir kısa süre olmasına rağmen başlamamızda kızılcık dalı ağacının soyulması, yamukluğunun giderilmesi, sağ olsun Tansel hocamız bize bütün her şeyi detayıyla öğretmeye çalışıyor.
Klasik bir devrek modeli olan yılanlı baston, Yunan mitolojisinden dinler tarihine, eski Mısır'dan Çin'e uzanan köklü bir geçmişte kendine yer bulmuş. Tıp tanrısı Asklepios'tan Hazreti Musa'ya kadar pek çok önemli figürün sembolü olan yılanlı baston, bugün genç ustaların elinde yeniden doğuyor.
Törpüleri uzun uzun kullanacaksınız. Öyle hissederek. Bir iki elinizde senkronize olması lazım. Yani bir eliniz çevirecek, diğer eliniz de uzunlamasına çevire çevire, çevire çevire ve nereye törpü vurduğunuzu, nereye eğe vurduğunuzu görmeniz lazım. Bak ben sana göstereyim. O yılanı düşün. Yılanın üzerindeki hatlarını düşün bunu yaparken. Çünkü bu bir yılan deseni. Devreğin klasik en bilinen, en tanınan bastonu. Sanki bir yılanın sırtını okşuyormuş gibi olacak. Bak nasıl yuvarlandı, gördün?
Devrek bastonu üzerine bilinen en eski yazılı belge 1833 Kastamonu Salnamesi. Bu belgede Devrek ve çevresinde Kızılcık dalından yapılan bastondan övgüyle söz edilmiş ve bu yörede bastonculuğun uzun bir geçmişi olduğu belirtilmiş.
Arkadaşlar bir 5 dakika durursanız bundan sonraki aşaması boyama aşaması. Boyayacağız, üzerini renklendireceğiz. Sizin kendi zevkinizi de biraz serbest bırakacağım onlar üzerinde. Belirli örnekler gösterdikten sonra daha sonra yılanlı yapacağız. Yılanlı deseni biliyorsunuz Devrek'in en klasik bastonu. Devrek bastonu deyince ilk akla gelen model yılanlı baston. İnşallah Bir Usta Bin Usta projesinin hakkını vereceğiz. Hepiniz usta kıvamına geleceksiniz. Onun için Gürsel Bey'in çizdiği gibi daha önce söyledim size, birer özgün, bastona uygun çizim yapmanızı, boş anınızda bir karalama yapmanızı tavsiye ederim.
Adım Aleyna Aktaş, Zonguldaklıyım. Zonguldak Kız Meslek Lisesi'nde dekoratif ev tekstili de okudum. Şu anda Devrek Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum. Çizimler yapıyorum. Geleneksel Türk El Sanatları bölümünü okuyorum. Bu kursu Bir Usta Bin Usta projesinden duydum. Hocamız söyledi. Bu kursa üniversiteden arkadaşlarımla, sınıf arkadaşlarımla geldim. Eğleme, törpüleme öğrendik. Baston yapmak zevkli bir şey, güzel bir şey.
Baston yapma konusunda kabiliyeti olanlar zaten ilk 3 günün içerisinde ön plana çıktı. Yaptıkları işten zaten anlıyorsunuz ne olduğunu. Eğer isterlerse biz onları öğretme, yardım etme her zaman hazırız. İnşallah da devam ederler. Şimdi bastonu gövdesini belli bir aşamaya getirdik. Şimdi sap takacağız. Size hazır böyle delinmiş saplar vereceğim. Bunları elimizdeki bastonlara takacağız ve baston formuna biraz daha yaklaşacağız.
Tansel hocamız burada teorik olarak bilgiler verdikten sonra önemli olan pratikte de bir şeyler yapabilmekti. Bu kısa zaman zarfında hem bize hem de diğer kursiyerlere bildiklerini aktardı.
Makine işi baston yapmak da mümkün. Böylesi belki çok daha hızlı ama baston kültürünü yaşamış olan eskiler el işinden vazgeçmiyor.
Devrek bastonunun makbulü, el emeğinin ürünü. Baston günümüzde yaşlılıkla özdeşleştirilse de hem tarihte hem de mitolojide gücün ve sağlığın simgesi. Kültür tarihinde baston, yaşamı, yeniden doğuşu, nesillerin sürekliliğini anlatıyor. Atölyede bir sonraki aşama boyama.
Şimdi yılan haricinde tamamını boyayacağız. Fazla almayacağız şeyi. Azıcık böyle dokunacağız şöyle kenara. Çünkü dağılıveriyor. Oldukça etkili bir boya. Ekokolor. Fındık rengi bu. Buna boyacılar ne der biliyor musun? Kestirme. Fındık rengi bir bastonumuz olacak. Şurası yılanın baş kısmı. Tamam. Bu da o siyaha doğru gidişte bir ara ton. Al bakalım. Göreyim bakalım ben nasıl yapacağım. Hadi bakalım. Azıcık boyalı azıcık. Heh. Tamam. Üzerine falan damlatma. Yani.
Bastonculukta kadın usta yok denecek kadar az. Bir Usta Bin Usta atölyesi bu anlamda da önemli bir girişim. Tansel Usta'nın her öğrencisi mesleğin geleceğine dair bir umut. Özellikle kadınların bu geleneği sahiplenmesi, bastonculuğun yaygınlaşması ve sürekliliği için son derece önemli.
Artık bastonun son aşamasındayız. Bastonları bitirdik, zımparaladık, boyadık ve son aşama cilalama aşaması. Niye cila derseniz eskiden gomlak tabir edilen cila ile cilalanıymış bu baston.
Bu gomlak cila oldukça zahmetli bir cila. Ama günümüzde teknoloji ilerledi. Onun muadili birçok cilalama tekniği var. Bunun en başındaki de vernik. Vernik kullanıyoruz. Bitmiş olan bastonlara dolgu verniği atıyoruz. Bir iki kat sürüyoruz. Ondan sonra zımpara yapıyoruz. Böyle fırça yardımıyla her tarafını alacak şekilde dolgu verniğini yedire yedire sürdükten sonra bunun peşinden de kuruduktan sonra son kat olarak aynı verniğin parlağını atıyoruz. Sobaya atıp yaktığımız bir ürünü insanların kullandığı, memnun olduğu, seyrederken zevk aldığı bir ürün haline getirmek çok büyük bir mutluluk. Bunu ancak yapanlar bilebilir ne derece haz verdiğini insana. Bizim için önemli olan bir numaralı şey bundan kazandığımız para değildir. Asıl olan yaptığımız ürünün insanlar tarafından beğenilmesidir. Temeline baktığımızda bütün el sanatlarıyla uğraşanların bir numaralı merakı, meramı, beklentisi odur. Para daha sonraki, bu işten geçim daha sonraki aşamadır. O yüzden o yaratıcı serüvene kalkışmak ve tamamlamak ve insanların beğenisine sunmak bizim bir numaralı hedefimiz. Bu hale geldiğimiz için de ben gayet memnunum hayatımdan. Bir oğlum var, inşallah onu da yetiştireceğim. Şimdi daha küçük ama inşallah o da öğrenecek.
Buraya yılan çiziyoruz değil mi?
Evet Fehmiciğim. Bu bizim klasik yılanlı tabir ettiğimiz baston. Yekpare. Armudi asa sapı. Dedenin, rahmetli Fehmi Usta'nın çok sevdiği bir sap modeli. Ben de senin gibi böyle babamın dizinin dibinde otururdum. Onu seyrederdim nasıl yapıyor diye. Gün oldu, nasip oldu. Sen de yapmak ister misin? He?
Evet.
Tansel Işık, dalların dilini babası Fehmi Usta'dan öğrenmişti. Devraldığı mirası zenginleştirdi, geliştirdi. Tansel Usta bugün Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı temsilen yurt içinde ve yurt dışında Devrek bastonlarının elçiliğini yapıyor. 2001 yılında kurduğu dernekle bastonculuğu yaşatmaya çalışıyor.
İleri de itebilirsin, geri de çekebilirsin.
Oğluysa dedesinin adı kadar sanatının da mirasçısı. Tıpkı Bir Usta Bin Usta atölyesinin öğrencileri gibi.
Devrek bastonu her yeni ustanın elinde yepyeni bir hayal dünyasının aynası olacak. Yarının ustaları ve devrek bastonları geleceğe uzanan yolda el ele, yan yana, adım adım ilerleyecekler. Ustalarının adını ve adını bilmedikleri yüzlerce eski ustayı hiç unutmadan.